Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, İslamiyet çok güzel bir dindir. İslamiyet yolunda giderseniz hayatınız bir düzene girer. İslam yolunda hizmet ederseniz hayatınız huzurlu ve mutlu olur. Hayatta huzur ve mutluluk olduğu müddetçe insanın sırtı yere gelmez. Allah yolunda gidelim, İslam yolunda gidelim. Bunlar huzur ve mutluluktur.
Mülkü bekadan şu dünyaya şehadete çıkmaya geldik.
Allah çok güzeldir. Allah Teala'yı görmek de mümkündür. Allah Teala'yı teleskopla bizatihi görüp konuşmuşumdur.
Gerek süvari gerek yaya, batılı yıkmaya geldik.
Teleskopla size Allah Teala'yı da gösterip kanıtlayabilirim. Şairlere uymayın.
Masivayı geri atmaya, canı hakka satmaya geldik.
21. yüzyıldayız, 20. asırdayız, 20.
Şehadet zevkini tatmaya, hakka güç katmaya geldik.
yüzyıldayız, güzel çağdayız. İslam'a uyun, İslam'ın dışındaki bütün rejimleri, bütün kafirlikleri, bütün dinleri reddedin.
Esmaya bakan gönülleri hakka kurban vermeye geldik.
Onlar bize bir şey kazandırmaz, kaybettirir. Cennetin yolu İslamiyet'ten geçer. Bir Müslüman olarak bunu ben daha önce de söyledim.
Şehadet kokan nur gülleri koklayıp dermeye geldik.
Şeyh Mehmet Sena Gündüz'ün binlerce milyonun binlerce 160 milyon insanı, 170 milyon insanı ilk sesten Müslüman yaptım.
Bizi afeti üstlenmeye, hakka şahit olmaya geldik. Feyzi Kur'an'la süslenmeye, nuruyla dolmaya geldik.
Allah'a şükürler olsun. Müslümanlıklarına, imanlarına sebep oldum. Şeyh Mehmet Sena Gündüz'üm ki biliyorum hiçbir Müslümanın kafasında vesvese yoktur. Vesvese gayrimüslimlerin ve kafirlerin başında var. Müslüman olup bunu deneyebilirler. Müslüman olduğu zaman kafadan vesvese çıkar ve insan huzurlu ve mutlu olur. Kur'an'a uyalım. Kur'an'ın rejimi şeriattır. Korkmayın söyleyin. Çünkü Türkiye'de şeriat vardır. Bütün dünyada vardır. Şeriat bütün dünyada gizli işlenmektedir. İnkar etmesinler. Hiçbir şeyinizden korkmuyoruz. Ne polisinizden, ne adamınızdan, ne askerinizden, ne meclisinizden, hiçbir şeyinizden korkmuyoruz.
Huzurullah'ta hep kurmaya, aşkıyla hep yanmaya geldik.
Çünkü Hz. Mehdi Aleyhisselam ve ordusu çıkmıştır.
Muhammed'i devlet kurmaya, şevkiyle
En ufak bir yanlışınızda Mehdi Aleyhisselam ortaya çıkacak.
O zaman birisini göreceksiniz. Sağda solda kahrolsun şeriat demeyin. Beddua etsek bile belanızı bulursunuz. Yanınızdan geçsek belanızı bulursunuz. Onlara sesleniyorum arkadaşlar. Aklını başına toplasınlar. İslam'a uysunlar. Şeriat Allah kanunudur. Kimse şeriattan alçak gelmez. İslamcıları bu konuda konuşmalara davet ediyorum, sohbetlere davet ediyorum. Arkamızda, üstümüzde Allah vardır. Allah bizimle oldukça hiç kimse bizimle başa çıkamaz. Hazreti Mehdi çıkmıştır. Herkes bunun farkındadır. Hazreti Mehdi iyidir. Kitapta bunu belirtmek mümkündür. Kitabı çıkmıştır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam kitabı. Kimse bunu durduramaz. Satış rekorları çıkacaktır. Ben bir yazarım, İslamcıyım. Herkes komünizmi, solculuğu, laikliği, cumhuriyeti anlatıyorsa benim de görüşüm vardır. Ben de özgürüm. İslam'ı savunurum, şeriatı savunurum. Hiç kimse konuşmaktan korkmasın. Herkes konuşsun. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar. Her şey Mehmet Sena Gündüz'üm. Her zaman diyorum kimseden korkum yok. Sizin sırtınızda adamlarınız varsa benim de var. Sevenlerime sesleniyorum. Allah'a emanet olun.